Herkese merhaba. Ethereum dolar paritesindeki fiyat hareketlerini takip etmeye devam ediyoruz. Ee, en son dünkü videoda dört farklı senaryodan iki farklı senaryoya düşmüştük. Şimdi de bir senaryomuz iptal oldu. Ee, genel itibariyle neredeyiz? Şu an dört saatlikteyiz. Nerede olduğumuzu bir görelim hızlıca. bir, iki, üç ve dördüncü dalgayı şu anda arıyoruz. Ee, bir saatliğe geçecek olursak hemen bizim iptal olan senaryomuz dördüncü senaryomuz şuydu. Şuranın dördüncü dalga olduğunu kabul ediyorduk. Ve bir, iki, üç, dört, beş diye çıkacağını bekliyorduk. Ancak ne oldu? Buradaki iç dalgada bu üçüncü gideceğini düşündüğümüz üçüncü dalga diye gittiğimiz, saydığımız bir, iki, üç, dört, beşinci dalga iptal olmuş oldu. Neden? Çünkü buradaki ikinci dalganın bittiği noktayı bu geri çekilmeyle ihlal etti. Bunu ihlal edince ne oldu? Burası artık üçüncü dalga olma ihtimalini yitirdi. Dolayısıyla bu dördüncü senaryo da iptal olmuş oldu. Elimizde tek bir senaryo kaldı. Senaryo iki. Senaryo ikiye göre şu anda hareket etmemiz gerekecek. O da nedir? dört burası değil. Buralarda bir yer. Ama geldik mi? A, B, C. Aslında ikinci senaryoda bu C dalgasını, itki dalgasını sayıyorduk. beş dalgalı. Ki burada da şu mavilere bakarsanız bir, iki, üç, dört ve beş olmuş görünüyor şu anda. Hatta kendi içinde mikro sayımında da yarım saatliği alırsak üçüncü dalgayı da çok net görebiliyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Bu da üçüncü dalganın kendi içindeki beşli dalgası. Şu anda her şey net gibi görünüyor. Ancak dünkü videoda da söylemiştim. Dördüncü dalga e, trade etmesi zor bir dalgadır. Kompleks yapıda olur. E, hele de şöyle tekrar bir saatliğe alırsak, hele de şöyle bir üçüncü dalganın dördüncü dalgası bu kadar çabuk biter mi göreceğiz. Ben çok emin değilim. Ve de buradaki bir, iki, üç, dört diye giden dalgada dördüncü dalga şöyle sert bir ikinci dalgadan sonra bu kadar çabuk biten bir dördüncü dalga olur mu? Onu zaman gösterecek. Şimdi biraz daha yaklaşalım hemen.
Şimdi biz burayı A B C olarak kabul ediyoruz. Çünkü A B C indi burası. Burası da A B C çıktı. Burada beşli dalga saydık. A'dan B'ye üçlü dalgayı da saydık. Burada inişte de beşli bir dalga saydık. Ama bu burada bitecek mi? Şu anda bilmiyoruz. Başka bir senaryo olma ihtimali şu an için masada değil. Senaryo iki ile ilerleyeceğiz. Ancak senaryo iki genişleyebilir. Bir önceki videoda da söylemiştim. Bu A B C olarak kalmaz. Bu üçlü yapıda şöyle dik bir çıkış olur. Veya şöyle bir çıkış olur. Bunu X kabul etmek zorunda kalırız. Sonra Y dalgasını oluşturan belki bir üçgen olabilir. Belki A B C olabilir. Onu bilemiyoruz. Daha karmaşık bir yapıya bürünebilir mi? Evet, bürünebilir. Ama şu anda gördüğümüz kadarıyla C dalgası tamamlanmış görünüyor. Ya da bu C dalgası tam olarak tamamlanmamıştır. Bize bir, iki, üç, dört, beş saydırdı ama belki aslında bir, iki, üçtür. Ve bu dörttür ve beş olarak aşağı iniyordur. Olabilme ihtimali var mı? Ona bakalım. iki dalgası burasıysa, üç dalgası burasıysa, üç dalgasının boyunun sıfır üç yüz seksen iki, sıfır iki yüz otuz altı ile sıfır nokta beşi arasında olmasını bekliyoruz. Ve şu anda hala buralarda dolanıyor. Yani bu bir buradaki C dalgasının beşli dalga beklediğimiz beşli dalganın bu bir dördüncü dalgası da olabilir hala. Çok emin değiliz. Ne zaman emin olabiliriz? Burası beşli dalga bittiyse ve şu anda şöyle bir bir, iki, üç, dört, beşinci dalga çıkma ihtimali varsa ve biz şu anda ikiyi iniyorsak burada, o zaman da eğer tepe noktası burasıysa belki burası da olur, belki burası olur. Bunu bilemeyiz. Şunu geçip aşağı doğru inmeye başlarsa o zaman deriz ki evet, bu bir dördüncü dalga değil yüksek ihtimal. Çünkü sıfır nokta beşini geçmiştir. Bunu da kesin diyemeyiz ama yüzdesel olarak daha fazla ihtimal vermeye başlarım. Burayı aşarak tekrar geri çekilmesini yaparsa. Ama şuraya kadar birinci dalga olduğunu kabul edersek bu tek dediğim gibi tekrar ilerleyebilir. Ama tepesi neyse bir ile altın oran sıfır altı yüz on sekize, bu da bu arada support olacak. Şey, e, resistance olacak. Burası birinci dalgaysa ikinci dalganın muhtemel geleceği yerde neresi? sıfır altı yüz on sekiz ile bir aralığında bir nokta.
Eğer bu birinci dalgaysa ikinci dalgası buraya gelir. Yok eğer bu dördüncü dalgaysa zaten geri geldiğinde şu noktaya en kötü geri gelecektir demek olur. Ama dediğim gibi altı yüz on sekizlerinde vesairede tekrar buradan yukarı doğru e, yol almaya başlarsa o zaman işin rengi değişir. Aynı şekilde şu anda eğer bu dört ise, bu dört burası değil de burası dört ise ve beşinci dalgaya inecekse buranın yine beşli bir itki dalgası olması beklenir. O zaman burası şu şekilde gelmeye başlar. Ya da daha da aşağı iner, bilmiyoruz. Beşinci dalga burayı da aşmış olur. Ona bakacağız. Dediğim gibi mikro sayımları sayarak devam ettiğimiz için bunlardan gerçekleştikçe emin olacağız. Ama genel resim şu anda A B C'nin bittiği ve bu çıkışın başladığına dair ve muhtemelen de şu birinci dalganın düzeltmesi, ikinci dalga şu alanda bir yere gelecektir. Dolayısıyla bu da sonrasında beşinci dalgayı oluşturmaya başlayacağı için tek bir beşli dalgayla çıkacağını ihtimal ben vermem. Yani çok düşük bir ihtimal. Çünkü birinci dalga ne kadar uzarsa geri çekilmesi o kadar fazla olacak. Dolayısıyla eğer bu senaryo bu şekilde devam edecekse bunun buralarda küçük bir birinci dalga, üçüncü, üçüncü dalga ve beşinci dalga ile beşli itki dalgasını bitirip buralardan aşağı inmesini ve sonra üçün daha impulsif gelmesini beklerim. Ama tam tersi de olabilir. Dediğim gibi bizim beklentilerimiz veya tahminlerimiz önemli değil. Sayımları yaparak gidiyoruz. Ee, şu an içinde muhtemel senaryomuz bu. Bu senaryoda nasıl genişleyecek? Burası dediğim gibi A, B, C kalmayacak. Burada bir X gelecek ve sonra Y arayacağız. Dolayısıyla bu tamamen W X Y, W X Y e, formatına dönecek belki. Onu zaman gösterecek. Ee, önceki videolarda da söylediğim gibi Bitcoin tarafında istediğim geri çekilme noktasına henüz ulaşılmış değil. Ee, o da marketi bir anlamda tutuyor olacak. Ee, zaten şuradaki momentumlu geri çekilme de e, bence tamamen B T C'nin o fiyat aralığına gitmeye çalışmasından kaynaklı. Ee, Dolayısıyla buranın A B C'nin çok bitti mi bitmedi mi çok emin olamadığımız bir süreçteyiz. Dediğim gibi tekrar dördüncü dalga trade etmesi e, çok zor olan noktalardan bir tanesi. E, sayarak devam edeceğiz. Benim anlatacaklarım şimdilik bu kadar. E, gelişmelerden haberdar olmak için kanala abone olmayı ve e, bildirimleri açmayı unutmayın. E, gelişmeler oldukça tekrar güncelleme videoları atıyor olacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.